Herkese merhaba. Türkiye'nin artık bir batı yakası ve doğu yakası hikayesi şeklinde iki gündemi var aslında. Önce batı yakasında olan bitenden başlayalım. Ekrem İmamoğlu'nun diploması. Hararetle otuz beş yıl önceki Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının sahih olup olmadığı, <laughs> geçerli olup olmadığı konuşuluyor. Tabii bu konuda şu anda çok alametler belirdi ve diplomanın iptal edilme olasılığı yüksek görünüyor. Öyle görünüyor şu ana kadar gelen yorumlar, haberler, dekanın istifa etmesi, İstanbul Üniversitesi'ndeki İşletme Fakültesi dekanının böyle bir yere doğru gittiğini gösteriyor bu tartışmanın. Yani tabii bu Türkiye'de pek çok şey gibi bu da sadece bir idari, hukuki tartışma değil. Tabii ki bir siyasi tartışma. Hikaye ilginç aslında, bir ilginç bir tarafı var bu diploma meselesinin. Aslında her şey bin dokuz yüz seksen beş yılında Kıbrıs'ta, Girne'de Lefkoşeli Serhat Akpınar diye yirmi iki yaşında bir yeni İngiltere'de bir üniversitede işletme bölümünden mezun olup gelmiş bir Kıbrıslı'nın bir apartmanda kurduğu University College of Northern Cyprus adlı bir üniversiteyi kurmasıyla başlıyor. Tabii yirmi iki yaşında yeni üniversiteden mezun olmuş birinin bir üniversite kurması tabii tuhaf. Yani bunun bir tam anlamıyla bir üniversite olmadığı zaten buradan açık. İşte e, ilanlar veriyor. bin dokuz yüz seksen yedi yılında işte bir apartman dairesi tutuyor ve Türkiye'deki gazetelere Amerika'dan denklik almış ya da Amerika'dan bir üniversiteden diploma veren Kıbrıs'ta bir üniversiteye Türkiye'deki üniversite sınavında girmiş ama başarılı olamamış öğrencileri davet ediyor, ilanlar veriyor. Çünkü üniversite sınavıyla girilmiyor buraya. Sadece lise diploması ve galiba iki bin beş yüz sterlin gibi bir parayla bir üniversite diplomasına sahip olunabileceğini vaat ediyor. Amerika'da denkliği olan, aynı diplomayı verdiği söylediği üniversite, o da Southeastern University diye bir üniversite, Washington'da merkezi görünen. Fakat o da böyle parayla diploma satan, özellikle daha düşük gelirli yabancılara bir üniversite ve daha sonra zaten bu üniversite hakkında soruşturmalar oluyor ve böyle bir üniversite yok şu anda. Yani her bakımdan tuhaf bir hikaye bu. Yani o dönemlerde Türkiye'de henüz vakıf üniversiteleri sadece Bilkent Üniversitesi var bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan ve üniversite sınavında bir yeri kazanamayan öğrenciler için bu tabii cazip bir teklif oluyor ve bin dokuz yüz seksen yedi yılından bin dokuz yüz doksan yılına kadar, doksan iki yılına kadar bir dönemde bu üniversiteye insanlar gidiyorlar ve bir süre sonra buradan İstanbul Üniversitesi'nde aslında diğer üniversitelerde bunun yapıldığına dair bir delil yok şu ana kadar. İstanbul Üniversitesi'nin çeşitli bölümlerine yatay geçişlerle geçiş yapıyorlar. Özellikle işte ikinci sınıftan itibaren. Ekrem İmamoğlu da bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz yılında bu üniversiteye ikinci döneminde kaydolan öğrencilerden biri. İşletme bölümüne kaydoluyor ve iki yıl sonra da bin dokuz yüz doksan yılında yine Milliyet Gazetesi'nde çıkan bir yatay geçiş ilanıyla İstanbul Üniversitesi'nin İngilizce İşletme bölümüne yatay geçişle geçiş yapıyor. Tek başına yapmıyor bunu. Kendisiyle beraber işte o bölüme, İstanbul Üniversitesi İşletme bölümüne on öğrenci geçiş yapıyor. Toplam İstanbul Üniversitesi'nde elliye yakın öğrenci o sene bu University College of Northern Cyprus'tan geçiş yapıyor. O dönemlerde Henüz denklik meselesi, işte YÖK'ün açıkladığı listeler gibi şeyler muğlak, tam belirsiz. Üniversitelere biraz bırakılmış bunun takdiri. Burada da İstanbul Üniversitesi o üniversiteden gelen öğrencileri kabul ediyor. Yani çok tartışmalar var. İşte bin dokuz yüz seksen ikide bu yatay geçişlerle ilgili bir yönetmelik var. Orada bir eş değer olma şartı diye bir şart aranıyor. Bunun denklik olduğu zaten söyleniyor. Yani zaten üniversite olmayan bir yerden bir üniversiteye geçiş olamayacağını söyleyenler var. YÖK'ün bu konuda işte bu geçersizdir bu yatay geçiş dediği raporda verilen örnekler, bu üniversitenin denkliğinin olmadığı ile ilgili verilen örneklerin hepsi doksan iki ve doksan üç yıllarında YÖK'e yapılan başvurulardan sonra verilen kararlar. Yani bin dokuz yüz doksanda yatay geçiş olurken böyle bir karar yok. İmamoğlu'nun avukatları da böyle bir karar olmadığını, bu denkliğin o zamanlar aranmadığını, bu mevzuatın henüz o dönemde bu şekilde kurulmadığını ve üniversitelere bu takdirin bırakıldığını söylüyorlar. Yani problemli bir üniversite var karşımızda. Bir apartman üniversitesi gibi bir üniversite ve ama İstanbul Üniversitesi bu üniversiteden öğrencileri kabul ettiği anlaşılıyor. Burada da idare hukukuna göre bir yanlış varsa bunda sorumlunun kurum olduğu, kamu olduğu, yani üniversite olduğu, öğrencilerin işte başvurularını yaptığı için suçlanamayacağı ve bu otuz beş yıl sonra da bu kazanılmış hakkın onlardan alınamayacağını söyleniyor. Bazıları diyor ki burada eğer bir hile, rüşvet ispatlanırsa işte bu başka bir şeye girer ve hani bu hak alınabilir deniyor. Yani çok tartışmalı ama bir hakkın elden alınması anlamında da hukuki bir zemine çok fazla oturmayan bir durumla karşı karşıyayız. Yani siyasi bir soruşturma olduğu, geçmişe dair işte hani gidelim geçmişinde ne bulabiliriz soruşturması olduğu çok açık. Yani yoksa kimsenin o yıllarda işte yüzlerce öğrenci, bunların arasında ünlü insanlar, iş adamlarının çocukları, işte bir takım MİTçilerin, askerlerin çocuklarının da olduğu söyleniyor. Böyle bir skandal bugüne kadar hiç gündeme gelmemişti ama işte İmamoğlu'nun da Cumhurbaşkanı adaylığıyla böyle bir defter açıldı. Görülüyor ki burada bir iptal olma ihtimali yüksek. Peki ne yapacak o zaman İmamoğlu böyle bir durumda eğer iptal olursa? İki tane yol var. Bir tanesi üniversite sınavına girmek. Tekrar üniversite sınavına girmek ve iki bin yirmi sekize kadar ya da iki bin yirmi yedinin işte Kasım'ına kadar neyse bunun başvuru son tarihi neyse Cumhurbaşkanlığına üniversite bitirmek. Yani bu tabii olacak bir iş değil. İkincisi ise bir ihtimal daha var. Bir aslında bir tür ne diyelim pragmatik uzlaşma mümkün. Tabii yani bunun insanlar tabii işte olmaz öyle şey, işte haksızlık, iki taraftan da buna tepkiler oldu. Ben böyle bir yazı yazdım. Aslında şu, şöyle yani pragmatik uzlaşma şu. İki tane Cumhurbaşkanı adayı var Türkiye'de şu anda iki bin yirmi sekiz seçimlerinde. Bunlar organik adaylar. Yani işte Cumhurbaşkanı Erdoğan büyük bir kitleyi temsil ediyor. Cumhur İttifakı'nı temsil ediyor. Zaten başka bir alternatifi de yok. O bir aday. İkincisi de Ekrem İmamoğlu, C H P'yi, C H P'ye yakın insanları, işte bütün medyasının üzerinde mutabık olduğu aday aslında. O da organik bir aday. Fakat bu iki adayın da önünde bir hukuki engel var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önündeki engel iki dönem şartı. Üçüncü dönemi oluyor. Eğer diploması iptal edilirse Ekrem İmamoğlu'nun önündeki engel de üniversite mezunu olmamak olacak.
Bunların hepsi anayasanın yüz birinci maddesi, yani Cumhurbaşkanı'nın seçimiyle ilgili maddesinde aslında düzenlenen iki hükümle ilgili. Bu iki hükümde Cumhurbaşkanı görev süresi iki dönemdir diyor ve hem de yükseköğretim mezunu olması gerekiyor. Şimdi bu zaten bu yükseköğretim mezunu olma şartı saçma bir şart. Yani çok elitist ve manasız bir şey bu. Yani Türkiye'de üniversite mezunu olmayan milyonlarca insan yaşıyor. Bir kere onlara sen Cumhurbaşkanı adayı olamazsın deniyor. Yani hangi şeyle? Üniversite mezunu değilsin. Tuhaf bir bariyer bu. Bu yüzden mesela Ecevit, ki çok hakkıydı aslında Ecevit'in. Belki Ahmet Necdet Sezer'in yerine Ecevit'in Cumhurbaşkanlığı hakkıydı. Ecevit tecrübeli bir siyasetçi olmasına rağmen kariyerini bir Cumhurbaşkanlığıyla bitiremedi Demirel gibi. Çünkü Robert Koleji mezunu, sadece üniversite diploması yoktu. Şimdi burada şöyle bir pragmatik anlaşma dediğim şu. C H P ile AK Parti meclisteki milletvekili sayıları dört yüzü geçiyor. Yani anayasayı değiştirecek çoğunlukları var. Anayasanın yüz birinci maddesinde bir değişiklik yapabilirler. Yani Cumhurbaşkanı adaylığına yüksek öğretim şartını ve iki dönem şartını kaldırabilirler. İkisi beraber. Böylece hem Erdoğan'ın hem de İmamoğlu'nun önündeki engel kalkar. Ama tabii buna şu anda şu halde iki taraftan da tepkiler var. Biri diyor ki Erdoğan'ın hakkı yok zaten. Niye ona bu hak verilsin? Yani Ekrem İmamoğlu'nun diploması gibi hukuksuz bir iptal üzerine Erdoğan'a neden bu hak verilsin deniyor. Ne diyebiliriz yani buna? Yani evet, yani haklı olduğunuz taraflar var ama hani bir de somut durumların <laughs> somut analizini <laughs> yapmak gerekiyor. Yani bir de ülkenin şartları var. Senin de elinde bir güç var ve o güce göre siyaset yapacaksın. Yani her şey ideallerde gibi olmuyor dünyada maalesef. Diğer tarafta diyor ki niye hani Erdoğan onu yapsın ki? Zaten Erdoğan bulacak zaten. Erken seçime giderek, erken seçim, meclisin erken seçimi için üç yüz altmış milletvekiliyle erken seçim ilanıyla zaten Cumhurbaşkanı'nın üçüncü dönem aday olmasının önü açılıyor. E bu zaten bu üç yüz altmış sayısı bulunur. E bu çözüm süreciyle de bulunur. DEM Parti'yle bulunur. Başka şekillerde bulunabilir. O yüzden de niye yanaşsın ki buna deniyor. E yani bu da evet olabilir. Evet, bulunabilir gerçekten. Ama bunun da bir siyasi maliyeti var. Çözüm sürecinin yüzü su hürmetine Öcalan'ın çağrısı ve DEM Parti ile beraber üç yüz altmışı bulmakın bir siyasi maliyeti var. DEM Parti bundan çok memnun değil. Yani böyle bir şeyin içinde olmaktan. E ya da uzlaşmayla bunu yapmak mümkün. Bir de yani günün sonunda iki bin yirmi sekiz seçimlerini bu iki adaydan birinin katılmadığı bir seçimin tadı tuzu olmayacağı gibi siyasi hukuki meşruiyeti belki olabilir ama siyasi meşruiyetinde sorun olabilir. Sorun çıkabilir. Çünkü bunun gölgesi hep bunun üzerine iner. Hem muhalefet açısından esas karşısında siyaset yaptıkları kişi Erdoğan. Yani bütün siyaset aslında, bütün kampanya, aday kim olursa olsun seçmenin esas motivasyonu Erdoğan'a karşı oy vermek olacak. O yüzden Erdoğan adaylığı muhalefetin siyaseti açısından da aslında onları motive edecek bir şey olabilir, etki olabilir. Eğer Ekrem İmamoğlu aday olmaz, olamazsa bu da Türkiye'nin demokrasisinin seviyesini bayağı bir düşürür. İşte en güçlü Cumhurbaşkanı adayı on dokuz yaşındaki diploması yüzünden aday olamadı haberinin İngilizcesini düşünün ve Türkiye'nin nasıl haberlere konu olacağını, bu seçimle ilgili neler düşüneceğini düşünün. O yüzden de şimdi herkese biraz şey gelse de, irite edici hmm, gelse de, mide bulandırsa da bence bu öneri üzerine ileride daha serin kanlılıkla düşünülebilir. Herkesin kazandığı bir tür al-ver uzlaşması olabilir. Bence Üzerine düşünmeye değer. Bu Batı yakasının hikayesini böyle kapattıktan sonra biraz Doğu yakası hikayesine geçelim. Yani aslında çözüm süreci meselesine. Burada da DEM Parti İmralı heyetinin ikinci tur görüşmeleri oluyor. AK Parti ve M H P gruplarıyla da görüşmeler oldu. Esas ama beklenen Cumhurbaşkanı'nın ben de randevu veririm açıklamasından sonra Cumhurbaşkanı'nın yapılacak görüşme. Cumhurbaşkanı'nın bayramdan sonra görüşelim dediği söyleniyor. Yani bu ayın sonunda ancak bu görüşme olabilecek. Onun öncesinde acaba tekrar İmralı'ya gidecekler mi yoksa Cumhurbaşkanı'nın görüşmesini bekleyecekler? Bu henüz netlik kazanmadı. Bu arada Kandil'deki kongre ile ilgili şu anda bir durumun ne olduğu belli değil. O orada acaba Nevroz'dan sonra mı, Nevroz'daki işte mesajlardan, kutlamalardan sonra mı böyle bir organizasyon olacak ya da o tarihlerde toplanacak mı? Bu konuda henüz Kandil tarafından bir açıklama görmedik. Fakat bunun hızlıca olmasını özellikle iktidar tarafının, devletin istediği provokasyonlara karşı, arada olabilecek olaylara karşı pek çok şey oluyor. Yani Suriye bir anda karıştı mesela geçen hafta. O yüzden bu meselenin de hızlıca toparlanması isteniyor. Bu arada tabii Suriye'de S D G ile Şam yönetimi arasındaki, işte Ahmet Eşşara ile Mazlum Kobani arasındaki anlaşmanın için komisyonlar kuruldu ve daha derinleştirilmeye çalışılıyor. Burada varılan ilkesel mutabakatın altı doldurulmaya çalışılıyor. Fakat esas ilginç olanı bu çözüm süreciyle ilgili özellikle Kürt cephesindeki artan homurtu sesleri. Bu Türkiye'de çok duyulmuyor ama özellikle sosyal medyada bu sesler kendisini duyurmaya başladı. Çünkü aslında gerçekten de bu meselede esas homurtu sesinin gelmesi gereken taraf aslında Kürt tarafı. Çünkü P K K gönüllü de olsa kendini feshediyor ve bugüne kadar uğruna savaştığı ideallerden bağımsız devlet, aslında onu çok önceden terk etmişti ama hani yine de böyle bir ufukta böyle bir ideal olarak o duruyordu. Özerklik, işte statü, federasyon, hatta kültüralist taleplerden bile Öcalan vazgeçildiğini, tamamen demokratik siyasette devam edileceğini, edilmesi gerektiğini vaaz etti örgütüne, partisine, hareketine. Buna karşı tabii bu hareketin içerisinde olanlar buna destek veriyorlar. İşte Kandil'den destek açıklamaları geliyor, işte bu P K K çizgisinde olanlardan destek açıklamaları geliyor. Fakat bunun biraz daha dışında olan çeperden, özellikle daha milliyetçi diyebileceğimiz, Kürt milliyetçisi diyebileceğimiz kesimlerden, özellikle de Türkiye dışında yaşayanlardan, yani diasporada, Avrupa'da özellikle yaşayanlardan çok çok tepki geliyor. Yani en son bu konudaki en ilginç tartışma meşhur ünlü bir Kürt şarkıcısı olan, Kürt müzisyeni olan Nizamettin Arıç'ın sosyal medyadaki Goodbye Öcalan başlıklı çizimleri. İşte Öcalan'ı böyle ters dönmüş eşekler, tavuklarla beraber falan çizen, böyle hani ne diyelim soyut ya da hani biraz böyle delişmen <laughs> çizimlerle bu şeye bir de bir metin yazarak işte niye mücadele edildi, işte bizim ülkemiz Kürdistan'dır, işte biz Kürdüz, bu mücadeleler niye verildi, ben kabul etmiyorum bunu diyen böyle bir metinle Öcalan'ın çağrısına tepki gösterdi. Nizamettin Arıç önemli bir isim. bin dokuz yüz yetmişlerde Ağrı doğumlu aslında. T R T'de, T R T Radyo, Ankara Radyosu sanatçılarından biriyken bin dokuz yüz yetmiş dokuzda daha sonra daha meşhur olan bu Ahmet Roni şarkısıyla, türküsüyle bunu söylüyor bu Ahmet Roni, bu bir ağıt ve bunun üzerine Hakkında işte propaganda, işte terör propagandası, bölücülükten soruşturma açılıyor ve T R T'deki işinden ayrılıyor, atılıyor daha doğrusu. Önce Suriye'ye gidiyor, sonra da Almanya'ya geçiyor ve Almanya'da da müzik çalışmalarına devam ediyor. Önemli bir müzisyen. Tabii bu diasporalar tabii genelde Türkiye'de ve dünyanın her yerinde diasporalar radikaldir. Türkiye'de hatırlayın mesela işte Avrupa Milli Görüş Teşkilatı Türkiye'den daha güçlüydü Milli Görüş Avrupa'da. Neydi? Cemalettin Kaplan vardı mesela, hilafeti ilan etmişti Almanya'da. Türkiye aylarca onu konuşmuştu yani işte gösteriler, Atatürk putları işte devriliyor falan böyle yakılıyor gibi. Bütün diğer örgütler yani işte Aleviler en hani sert Alevi, Alisiz Alevilik, işte milliyetçiler en sert milliyetçi gibi. Herkes böyle daha kimliğine daha fazla yapışıyor. Çünkü orada kendi kimliğini korumak istiyorsun ve kimlik siyaseti çok daha hayati bir şey haline geliyor. Bir de dışlanıyorsun. Onun da yarattığı travmalar var. Bir de uzaktasın, rahatsın, özgürsün. <laughs> Türkiye'deki bir bedel de ödemiyorsun. O yüzden çok fazla bir denge gözetmene gerek yok ve konforun da yerinde. Böyle biraz Amerika'daki işte şampanya radikalizmi, şampanya sosyalizmi, radikal şik denen tarz bir psikolojiye de giriliyor. Yani böyle hani hiçbir bedel ödemeden radikal sloganlar atmak mümkün. O yüzden bu diasporada tabii neden P K K'nın silah bıraktığı ile ilgili çok daha sert eleştiriler yükseliyor. Yani buyurun siz devam edin diyebilir P K K'lılar. Yani dağlar boş. Hani burada bir sürü dağ var. Avrupa'daki hayatınızı o zaman o konfora bir ara verin. Buyurun gelin dağlarda biraz da siz burada savaşın o zaman diyebilir. Buna demeye hakları var. Yani bu tabii ki öfkeli olma hakları var insanların. İşte vatanlarından olmuşlar, yurtlarından olmuşlar. Türkiye'ye karşı öfkeliler. Uzun süredir dışarıda oldukları için o Türkiye'nin atmosferinin çok uzağındalar. Ona ait hissetmiyorlar artık kendilerini ve yurt dışında kurdukları o kimliklerin içerisinde aidiyet hisleri güçlü ve ama bu tabii aynı zamanda projeksiyonları, fikirleri, attıkları sloganlar ama Türkiye ile ilgili ve Türkiye'nin içerisiyle ilgili. Yani işte burada yaşayan Kürtlerle ilgili fikirleri var. Bu kopukluk tabii bir tür duygu kopukluğu, empati kaybına da neden oluyor ve burada aslında ağır bedeller insanların ödemek zorunda kaldıkları şeyleri talep etmeye başlıyorlar ve bu aslında bir tür kolaycılık. Yani mesela bu Fethullahçılarda da var böyle işte yurt dışında yaşayanlar o kadar radikalleşiyorlar ki işte hani burada mesela böyle hani Türkiye'deyken pek de bu Kürt meseleleriyle falan çok da ilgilenmeyen, hani çok daha milliyetçi, devletçi bir çizgide olanlar yurt dışında bir anda işte işte Kürdistan'da kurulsun, Ermenilerden de özür dileyelim, onlara da toprak verelim <laughs> gibi. İşte yani işte tarihimiz şöyle kanlı, işte devletimiz şöyle, Atatürk şöyle haklı, yani ne varsa yani hani öfkeleriyle yani ne varsa en radikal pozisyonlar, steril pozisyonlar onlara savruluyorlar. Tabii yani burada elli yıl yeterince acı çekildi, yeterince mücadele de verildi, yeterince insan burada hayatını kaybetti ve bunun bir çıkışı da buradan bir yere de gidilemediği görüldü ve böyle bir karar verildi. Diasporadakilerin de bir miktar oturup Türkiye'dekileri düşünerek sloganlarını atmalarında fayda var. Bu arada Ekrem İmamoğlu Diyarbakır'a gitti. Yurt gezilerine devam ediyor. İşte bu yirmi üç Mart'taki tek kişilik ön seçim için İşte C H P tabanını motive etmek şeyleri yapıyor. Diyarbakır'daki konuşması ilginçti. Diyarbakır'da Ekrem İmamoğlu işte Amedspor'dan bahsetti ki Amedspor hani daha yeni yeni devlet, valilik, Amedspor diye bir şey olduğunu kabul ediyor. Amedspor'a destek verdi. Amedspor kaşkoluyla çıktık. Genelde hani oraya gidenler Diyarbakır Spor kaşkoluyla çıkıyorlar. Nevroz Prozbe dedi üzerine basa basa. Şeyden bahsetti. Halepçe katliamını andı. Kürtlerin işte eşitlik taleplerinden bahsetti. Bunu kendi işte İstanbul'da süren davalar, onların içeriğinde işte Batı'daki Kürtlerin işte orada belediye meclis üyesi çıkarma zaten gücü yoktur falan türü böyle tuhaf buradaki iddianamelerde geçen cümlelerden alıntılar yaptı. Fakat ilginç bir şekilde bir Kürt hassasiyetini gören mesajlar verdi. Kayyumlara karşı mesajlar verdi ama mesela çözüm sürecine aynı şekilde bir destek şeyi yapmadı. Onu orada şehitler ve gazilerin hassasiyetlerinden bahsetti. O mesajı o, o şekilde verdi. Demirtaş'la ilgili mesajında da Ümit Özdağ'ın da aynı durumda olduğunu söyledi. Onu onunla dengeledi. Yani çözüm sürecine destek vermezken Kürtlerin hassasiyetlerine dokunan mesajlar vermiş oldu. Fakat bu kadarı bile Batı'daki Ekrem İmamoğlu'na destek verebilecek muhalif kesimlerden tepkiler alıyor. Özellikle sosyal medyayı takip ederseniz daha milliyetçi C H P seçmenlerinden çok sert tepkiler yükseldiğini görüyorsunuz. Yani bu böyle sosyal medya denip geçilebilecek türden değil. Ciddi tepkiler bunlar. Tabii hemen Mansur Yavaş'ın daha iyi bir aday olduğuna doğru da yorumlar varmış. Fakat hani bu dengenin ne kadar aslında zor bir denge olduğunu da aslında gösteriyor. Yani bir taraftan Kürt seçmenleri elde tutmak gerekiyor. Özellikle çözüm süreciyle orada bir üçüncü yola doğru gidişat olabilir. Kendi adaylarını çıkarabilirler. Muhalefet bloğundan uzaklaşma olabilir. Bir şekilde onları Ekrem İmamoğlu'nun tutması gerekiyor. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun en büyük ne diyelim aseti aslında Kürt seçmenlerin de desteğini almış bir Cumhurbaşkanı adayı olması. Özellikle Mansur Yavaş'la kıyaslandığında. Fakat bunun dozunu işte mesela bir Kürtçe bir cümle kurduğunda bile Türkiye'nin batısında özellikle gençler arasında çok yaygın olan, muhalif gençler arasındaki böyle epeyce ırkçılığa da yakın olan milliyetçi, Kürt sevmez diyelim hani çok biraz daha kibar olalım kesimlerden de bu sefer tepki almaya başlıyor. Bu tepkinin ne kadar ciddi olduğu aslında iki bin yirmi üç seçimlerinde görülmüştü. Sinan Oğan işte yüzde beş oy aldı. Aslında bu tepkilerle Kılıçdaroğlu'na yönelik, onun adaylığına, işte Aleviliğine ve Kürtlüğüne ve DEM Partili ittifakına aslında tepki gösteren daha Kemalist, milliyetçi, ulusalcı bir yüzde beşin oyunu almıştı. O yüzde beş hani böyle kül yutmaz yüzde beş sayesinde aslında Erdoğan kazandı. <laughs> Yani en kül yutmaz, işte en radikal, en radikal muhalif olduğunu iddia eden insanlar gittiler. İkinci turda Erdoğan'a destek veren bir cumhurbaşkanına birinci turda oy verdiler ve ilk turda tabii Kılıçdaroğlu işte yüzde kırk dörtlerde kaldı bu yüzden. Muhalif blokta bir parçalanma oldu. Bunun tekrar etme riski her zaman var ve bu denklem kolay korunabilecek bir denge değil bu. Bu da Türkiye'nin her yıl aslında artan bir şey. Yani bu yeni nesilde özellikle artan milliyetçilikle iki bin yirmi sekize kadar bu etkinin gücünün artacağını bugünden kestirmek mümkün. O yüzden de Bu denge nasıl sağlanacak? Kolay bir kolay iş değil. Özellikle muhalif medyada da DEM Parti'nin işte C H P'lilerin Ekrem İmamoğlu'na yönelik bütün bu soruşturmalara rağmen işte DEM Parti'nin görüşmelere şen şakrak bir şekilde devam etmesi, çözüme yönelik umutlu mesajlar vermesi, işte bunun Türkiye'nin demokrasisine büyük katkı yapacağına yönelik açıklamalar, röportajlara yönelik sesler de yükseliyor. Yani ilk başta aman kızdırmayalım DEM Parti, Kürt seçmenleri şeklinde hani böyle içe atılan küçük küçük sistemler olarak dillendirilen sesler yükseliyor. Mesela bir Fox T V'de bir programda gördüm. Ünlü bir gazeteci dedi ki işte Sırrı Süreyya sürekli demokrasiden bahsediyor, işte çözüm sürecinden bahsediyor ama işte Esenyurt Belediye Başkanı için hiçbir şey söylemedi diye böyle açıktan bunu söyledi. Ama mesela Sırrı Süreyya Önder de herhalde ona şöyle bir cevap verebilir. E, Sırrı Süreyya Önder hapse girdiğinde C H P'lilerden kaç kişi acaba sesini çıkarmıştı <laughs> diye bir cevap verilebilir. Yani bu bu, bu hesap sormanın çok yeri olmayabilir. Herkesin söyleyecek pek çok şeyi olabilir. Bu hesap sormalar aslında muhalefetle DEM ve Kürt seçmen arasındaki makasın daha da açılmasına neden olabilir. Ama bu insanlar tabii böyle büyük bir öfkeyle iktidarın gitmesi için çok büyük bir öfke içinde oldukları için bu çözüm süreci de ilerledikçe ve pozitif mesajlar geldikçe ister istemez böyle insiyaki olarak insanların içinden o tepkiler ortaya çıkıyor ve bunların sayısı, dozu artıyor gün geçtikçe ve bu da aslında bu eğer kontrol altında alınmazsa bu özellikle medyadaki bu seslerin Kürt seçmenlerle C H P arasındaki makası açmasına neden olabileceği şimdiden öngörülebilir. Ve son olarak da bu arada üniversitelerde Ramazan malum, işte iftarlar veriliyor. İşte organizasyonlar şeklinde oluyor bu iftarlar. Açık havada işte yer bezlerinin üzerinde işte öğrenciler toplanıyorlar. Sonra da hep beraber teravih namazı kılıyorlar. En son Yıldız Teknik Üniversitesi'nde böyle bir iftar yaşandı. Hatta bir tane ezan okuyan öğrenci fazla yakışıklı bulundu ve <laughs> bir anda sosyal medyada ilgi odağı oldu. Yani ezan okuyan bir öğrenci bu kadar yakışıklı olur mu şeklinde bir ön yargının da kurbanı oldu. Tabii buna karşı çok ilginç tepkiler oluyor. Mesela ODTÜ'de T K P'liler işte gerici cihatçı çetelere işte üniversitemizde yer yok, ODTÜ'den defolun diye bu iftar yapılan yerin yanına bir pankart astı. Yine bazı gazetelerde işte Bir Gün gibi gazetelerde işte bunun böyle bir tür gerici ayaklanma olduğu, üniversitelerde işte gericilerin görünür olduğu, vakıfların, derneklerin ortaya çıktığı ile ilgili bir tepkiye neden oluyor. İşte bak tam da bu tepkiler işte muhafazakar kesimi birlikte tutan, hani sürüden ayrılan kuzuyu kurt kapar fikrine neden olan, bu korkuları tetikleyen tepkiler bunlar. E, Ramazan'da iftarlar Amerika'daki üniversitelerde, İngiltere'deki üniversitelerde de yapılıyor. Açık havada öğrenciler iftarlar düzenliyorlar. İşte teravih namazları da kılıyorlar. Yani bir Ramazan'da bir kereli oluyor herhalde. Bu her akşam olmuyor. Hani bir kerelik bunu herhalde tahammül edebilirsiniz. Onun dışında üniversitelerde tabii başka insanların, başka öğrencilerin bu kadar rahat etkinlik yapamamasını eleştirme hakkı var herkesin. Gerçekten de durum böyle. Fakat bu bir ibadetin bir gün yerine getirilmesi anında ortaya çıkmamalı bu tepki. Bu tepkinin ortaya çıkacağı başka alanlar da olabilir. Yani başka yerlerde açılıyor olabilir bu iktidara yakın derneklere, kulüplere. Fakat hani bunu yanlış bir yerde dile getirdiğinizde bu tamamen bu kültür savaşına bir siz de kömür atmış oluyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyor. Bu kötü bir muhalefet oluyor ve bir de insanların inançlarına da saygısızlık olmuş oluyor. Yani bunu yapmadan da başka eleştiriler yapmak mümkün. Batı yakasının Doğu yakasının hikayeleri böyleydi. Batı ve Doğu yakası arasındaki ne diyelim duygu farklılıkları her geçen gün aslında bu çözüm sürecinin ilerlemesi ve C H P'ye yönelik baskılarla açılıyor. Bakalım bu Türkiye'nin siyasetini nereye taşıyacak? Bu duygu farklılıkları, bunu takip etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Yine Serbestiyet'e eğer mübarek Ramazan ayı şeklinde bir katkı yapmak isterseniz burada bir katıl butonumuz var. Oradan ya da Patreon'dan ve Kresus'tan Serbestiyet'e bağış yapabilirsiniz. Ne verirseniz elinizde o gelir sizinle diyelim ve burada yayınımıza son verelim. Çok teşekkür ederiz.